Hepinize merhaba dostlar. Ormanda Jax oynuyorum. Arkadaşım Tolga ile girdik. O da Samira oynuyor. Kanka bir selamını alırız.
Tabii.
Giriş yaptım videoya.
Öyle mi? O zaman merhaba YouTube. Olaf da kırmızı başladı tahminimce. Bilmiyorum, bunlar biraz geç geldi.
Aynen aynen. Hayret ya. Fizik kesti adam. Cemile ağlamaya başladı şimdi.
Ya ağlar ya, normal zor uzakçıyı kesmesi.
Fizz free gibi duruyor ama. Ya Fizz'e rushlayayım dedim. Kötü oynadık orada ya.
E'yi patlatsaydın Olaf'a iyi olurdu. Uzak, uzak kaldı.
Ya Fizz'e Fizz'i kesmeyi düşündüm o yüzden.
İyi iyi. Şey talon aldı, güzel oldu. Biz de safe safe farmlıyoruz.
Aynen aynen, ben şimdi Tristana'ya gidiyorum.
İyi, flash'ını aldınız direkt.
Flash'ını aldık aynen.
Geliyoruz. İlk ejder bir de kolay oluyor ya.
Aynen aynen. Fizz sıkıntı Fizz kesecek galiba. Aha tamam. O da öldü.
Şurada can yenilemem lazım aga. Siz bota gidin. Şurada hemen can yenileyelim. Cemile ne yapıyor orada ya? Hop. Öldür lan onu. Uf. Olaf var ya kaç canlı kaçtı görmen lazım.
Solo'da mı?
Aynen benim kırmızımı da çalmış Olaf'a bak. Ejderini aldım ya. Şu Olaf sıkıntı. Ben de şunu şurasını koruyayım bari. Uf bu Fizz ne vuruyor ya?
Helal kanka.
Eyvallah. Ölmeseydi neydi de yapacak bir şey yok.
Bir kırmızı çarp alalım ya. Rift'i belki tek başıma alırım. Çarp atıp kırmızı ward atıp pardon totem. Biraz ağır farmlıyoruz ama.
O Tris çok güzel farmlıyor yalnız.
Geç dönüyor ne yazık ki.
yetmiş var.
Jax.
Bizi sıkıntıya sokmaz inşallah.
Aynen iyi farmlıyor. Olaf inşallah gelmez ya. Çarp yok ama. Bir uğrarsa buraya.
Çarp varmış ya. Hazır diyor.
Yok yok. E, totem yok pardon. Bugün çalıştım ya pek. <laughs> Kafam yerinde değil. Kanka Olaf orada mıydı?
Olaf'ı görmedim ya.
O zaman Fizz buraya geliyor.
Evet, Olaf bize geldi.
Fizz? Helal helal. Kanka sen neler yaptın ya?
Kanka Samira bu ya.
Helal olsun. Aynen Samira ulti açınca çok güçlü ya.
Şey bufflandı ya son yamada. Eski haline geri dönmüş. Hmm, çok güçlü aynen.
Hadi ya.
Gel biz yapalım.
Ejderi alamayız ama totem atalım bence.
Yok yok alırız ejderi gel.
Swain'e A F K baksana.
Gel gel girdim ben.
Kanka Fizz tekler ama seni ha.
Yok sıkıntı yok ya. Aldık bile.
Nautilus de geliyor.
Vur vur. Çarpı kaçırma. Olaf geldi.
Kanka dedim sana.
Tut tut tut. Tut.
Tamam süper. Bu çarp kaçtı vallahi yine anasını satayım.
Olsun ya, canın sağ olsun, yapacak bir şey yok.
Adama mı dal adama dalarken o ara bir anda vurdu.
Kuleyi açalım. Şuna dive'layalım.
Aynen dayılarız ona. O taradığın basit atağın değil mi senin?
Evet, takım arkadaşım stun'ı koyduğu zaman şampiyonlara da şeylere de orman yaratıklarında zıp şey yapıyor, atak yapıyor.
Aynen aynen. Mantıklı.
Girelim buraya. Ha çık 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 Fizz geldi.
Oho.
Vallahi ben çıktım ya.
Benim çıkmam imkansız oradan.
Şu alevi almamız lazım.
Abi böyle şeylerde biraz da öğretici olsun. Aldın mı kuleye hemen çıkmamız gerekiyor.
Evet, zorlamayacağım. Ekstra bir şey yapmayacaksın aynen.
Zorlamayacağım yoksa kesiliyorsun.
Yapman gerekeni yapacağım bu oyunda. Kazanıyorsun zaten.
Aynen aynen. Gereksiz yere öldük orada yani. Siz sakın yapmayın arkadaşlar. Kuleyi aldınız mı veyahut da ejderi mi aldın, baronu mu aldın, hemen çık oradan. Yani zaman kaybetme, S S varsa hemen ayrılman gerekiyor oradan ki kesmesinler.
Evet, bir de map'te Fizz gözükmüyor. Ola, yani Olaf orada ormanla dönüyor.
Aynen.
Dönmemiz lazım. Ben ölmedim Allah'tan, çıktım. Rift'i alalım. Swain oraya gitsin. Ben güçlüyüm zaten. Custom Selma dolaşayım azıcık.
Aynen aynen. Tristana yok mesela, bir yerlere gidiyor da mid'e gidiyor büyük ihtimalle.
Bizim talonu yakaladılar. Hemen alalım çıkalım. Hemen hemen Olaf geliyor. Sen al.
Tamam aldım da onu keseriz ya. Yok kesemeyiz, çık aga, çık çık. S S mid S S. Çıkman lazım, geldi.
Tamam, tut onu.
Ezreal Ezreal. Hadi bir daha şu ulti.
Ah be, açılmadı ultima. Açılsa. Oyna orayı.
Kanka bu sefer sen çıkmadın orada, mahvolduk ya.
Evet. Neyse, Allah'tan baron yok. On canlı adam nerede ben göremedim ki. Talon öldü aslında, fight yapmamız yanlıştı da.
Ezreal'dan.
Ya bir anda beş oluyor bunlar da. Şey gibi beş bire gibi oynuyorlar.
Aynen aynen. Neyse Rift var bende, onun güzel bir yere açalım.
Onu bence soloya açalım çünkü bak solomuz düştü. Karşı solo duruyor. Talon tekler onu. Aynen. Çok güzel. Gel kankacığım.
Keser onu ya.
Hemen soloya gel.
Solaya mı bota mı?
Buraya buraya. Yukarıdayım bak. Çünkü duruyor kule.
Geliyorum.
Sen
Geliyorum.
Evet.
Abi ne yapıyor bu ya? Bu Cemile zaten baştan beri çok kötü oynuyor ya.
Gel kankacığım hemen salıver. Tosbağayı.
Aynen salalım da. Ejder'de otuz saniyesi var. Alev bir de. Ama bizim takım yine satıyor ya. Kanka ben base atıyorum.
At at bize geliyorlar zaten.
Kanka ejder gitti ejder.
Gitmez ya, yeni girdiler.
Vay be. Yalnız çarpı vurdum onlara. Tamam onu kestiler. Tamam süper ya.
Ormanını dön. Levelde geri kalma kanka. Çok sağa sola koşturdun sen çünkü.
Ne itemler almış? Ya- yakıyor adam. Lindra'nın ızdırabını almış. Tamam süper. Adama stun işlemiyor. Yine de E'yi açtım ben, alışkanlık. Ulti açınca. Cemile ne yapıyor ya? Fili troll ya. Çık buradan bak. Çık buradan, bir sürü hepsi bize geliyor.
Geliyorum. Oraya oynarız. Oynar baronu alırız. Ben size söyleyeyim.
Kanka. Böyle ayrık ayrık oynarsak kaybederiz.
Gel abi yardıma. Gel gel gel.
Abi ya. İki A D C'yi ben tuttum, beni kesti. Oynayın abi, rahat alırsınız.
Tabii canım.
Tristana yardım etti Ezreal'e, yoksa kesiyordum onu.
Ha, o ne ya? Ha, W'sü mü?
W'ye canı çok azdı kanka onun.
Hmm, güzel.
Ben bayağı azalttım. Flash'la kesecektim hatta da Tristana havada öldürdü beni.
İnhi açarız buradan ya. İyi oldu. Kanka iki nişancı sıkıntı ya. Normaldir.
Aynen.
Kes şimdi, atladı. Ha? Şöyle. Az daha kesiyordu ama seni.
Keser ya. Onun E'si şey ya. Yani
Şimdi mesela ben orman döneyim. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Ejder gelsin takım. Acı onlar baron mu yapıyordu, ben mi yanlış anladım?
Barona girmemişlerdir herhalde ya. Yok canım.
Girmemişler, tamam. Ejder gelmeleri lazım ya.
O ikinci alev güzel. Olaf geliyor.
Geliyor hepsi.
Alırız. Her türlü alırız. Çok güçlüyüm. Yani
Abi adam bayağı azalttım canını ama. Bizim Talon ne abi, anlayamıyorum ki.
oynarız.
Talon da satmaya başladı.
Oynarız. Gir gir.
Hop benden çık. Tamam ya, çok güzel ya, amma kastım var ya. Tamam süper. Aga alın siz ejderi, ben ejder mejder almam. İttireceğim ben. Kule alalım ya, biraz iş yapalım. Aslında midi ittirip gitseydiniz ya. Olaf gelsin, sıkıntı değil, ondan kaçarım da. Hızlıca şuraya açayım ben.
Aslında orayı zorlamayın. Öleceksiniz. Gel baron alalım. Gel baron alalım.
Aynen aynen.
Ben çok güçlüyüm. Full itemim neredeyse.
Ben ben gidiyorum aga.
İkimiz bile alırız.
O yanlış yaptı orada zaten.
Gel gel gel. Gizli gizli alırız vallahi. Gel. Hepsi orada gel. Başlıyorum ben. Çabuk çabuk. Gel gel çabuk.
Talon kes artık onu. Geliyorum geliyorum. Niye yürüdü gitti bu? Öleceğiz oğlum, bir sürü S S var. Anlayamıyorsan daha ne yapabilirim ki? Ya da Talon gelmesin. Talon oyala onları.
Tek yemeye başladı Talon. Kesiyordu Fizz'i.
Evet. Tamam, benim koruyucu da bitti.
Aslında all mid yapmam.
Tamam, şimdi zaten fight yapmamız lazım. Benim koruyucum da var. Beni korursan iyi olur. Fizz üstüme atlıyor. Kanka E açıp yanımda durursan her türlü kazanırız.
Tamam dur. Seni beklesinler de.
Şu Olaf'ı keselim istersen. Bak itiyor. Anlamsızca tek başına itiyor orada.
Keselim.
Hemen onu tekleyelim.
Keselim keselim. Nereye kaçtı o?
Önünü keseriz onu.
Kanka o base attı ya.
Çalıda mı?
Onu yakalayamayız. Yok. Hacı.
Koru.
Aga ben yok ediyorum hepsini ya.
Çok iyi, çok iyi.
Jax güçlü çar ya. Seviyorum abi. Kimseden kaçmana gerek kalmıyor. Hecarim falan alınca Olaf'tan kaçıyorsun işte.
Evet.
Oyun bitti değil mi aga?
Oyun bitti, G G ya. Eline sağlık.
Aynen kardeşim. Güzel oldu ya maç. Evet arkadaşlar. Bu videoda bir kule aldığınızda veya ejder aldığınızda hemen
Cemil de sıfıra sekiz oyun kazandı bedavadan.
aynen aynen free win ya. Ama bu oyunda bayağı bir şey öğrendi arkadaşlar değil mi? Çıkması gerektiği yerde çıkması lazım takımın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tolgacığım görüşürüz.